Evet arkadaşlar, motorumuzun son hali bu. Bilen biliyor zaten. Arkadaşlar şuralara şöyle hologram bro yön şeritleri. Şuraya şöyle bir civata. Onluk. 8-9'luk pardon. Arkadaşlar sonra şuraya şöyle enerji. Şu pulları değiştirdik. Arkadaşlar motora çok şey yaptık. Şuralara file. Şimdi ben bir bakkala gideceğim arkadaşlar. Zirve marketi bilenler bilir zaten. Sesine bakın bakayım motorun. Önce çalıştıracağız. Sonra gideceğiz, geleceğiz. Alacaklarım falan var. Başlıyoruz. Heh. Aha motor burada arkadaşlar. Egzoza bak. Ayaklığı kaldırdık. İndirdik. Devam bu şekilde. Boşta çalışıyor şu an, boş. Attık bile. Sinyali verdik.
Motor bu arkadaşlar. Sesi, görünüşü, hızı. Aha. Burada makina. Nasıl parlıyor bak. Gecenin parlayan yıldızı bak. Ersin oğlum bizim kimsenin korku.